Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunu bebe yünlü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Buraya kadar üç ve katları. on altı, on yedi. üç ve katları artı iki ilmek demiştik. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Şimdi ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şöyle bir sıra düz örgü öreceğim lastik yerine. Yani haroşa yapıyorum. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz alt kısmına. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, dediğim gibi ben şöyle bir sıra e, haroşa geçtim ve modelimi başlayacağım şimdi. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım, ipimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Burada bir arttırma yapıyorum. Bu üç ilmeğe modeli kuracağız. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Şu şekilde ortadaki ilmeği başa aldım. Bu üç ilmeği birlikte düz örüyorum.
İlmeklerimi biraz sıkı almışım. Evet. üç ilmeği birlikte düz ördüm. Bakın şu şekilde. Tekrar arttırmamı yaptım. Yine bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Arttırma yapıyorum tekrar. Yine bu üç ilmeğimin ikincisiyle birincisinin yerini değiştiriyorum. Şöyle önden ikinciyi alarak başa getiriyorum. Daha sonra bu üç ilmeği birlikte düz öreceğim. Şöyle. Evet. üç ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir doladım. Yine bir, iki, üç ilmek düz. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Nasıl başladıysak o şekilde bitirdik. Bakın üç ilmek, dört ilmek düz. Yine burada da aynı şekilde. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum arka yüzde. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bu sefer modelimizi kaydıracağız. Yani şu üçlü grubun olduğu yere kaydıracağız modeli. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane yine arttırma yaptırdım. Yine bu üç ilmeğin ikincisiyle birincisinin yerini değiştiriyorum. Yani ortadaki ilmeğimizi başa alıyoruz bu şekilde. Daha sonra bu üç ilmeği birlikte düz öreceğim. Şöyle üçünü birlikte alacağım. Evet, üçünü birlikte ördüm. Burada bir arttırma yapıyorum. Şimdi burayı düz öreceğiz. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz. Tekrar doladım. Yine bu üçüncü, e, ikinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde ortadaki ilmeği başa aldık.
Evet, ilmeğimizi dolamıştık. Yine bu üç ilmeği birlikte düz ördüm. Tekrar doladım. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm yine. Bir doladım. İkinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yine yerlerini değiştiriyorum. Yani ortadaki ilmeği başa alıyoruz her zaman modeli uygularken. Şu şekilde üçünü birlikte bir ilmeğe düşürüyoruz. Yani ilmek sayımız yine aynı oluyor. Çünkü buralardan da arttırma yaptığımız için ilmek sayımız aynı oluyor. Kenar ilmeğini örmeden yine bir arttırma yaptım ve kenar ilmeğimi ördüm. Devam ediyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülüyor. Evet, şimdi normalde modeli bir kez tekrar ettik. E, şu anda anlaşılmıyor ama e, modelimiz ilerledikçe anlaşılacak. Tekrar şimdi başa döneceğiz. Yani bu ilk yaptığımız işleme geri döneceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ne yapmıştık başta? Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek düz örmüştük. Kenar ilmeğimin haricinde üç ilmek düz ördüm. Arttırmamı yapıyorum tekrar. Yine ikinci ile birinci ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bu şekilde önden alıyorum. Tabii nasıl kolayınıza gelirse ben bu şekilde değiştiriyorum ilmeklerimin yerini. Daha sonra üç ilmeği birlikte bir ilmeğe düşürüyoruz. Zaten yanlardan arttırma yaptığımız için ilmek sayımız yine aynı oluyor. Arttırmamı yaptım. iki, üç ilmek düz ördüm. Bir doladım. Tekrar birinci ile ikincinin yerini şöyle değiştirdim ve üç ilmeğimi birlikte düz ördüm. Modelimiz dört sırada bir kendini tekrar, tekrar ediyor. Tekrar arttırmamı yaptım. bir, iki, üç, dört ilmeğim düz. Bakın şimdi daha iyi anlaşılmaya başladı artık modelimiz. Yine arka yüzde bütün ilmeklerimiz ters örülecek. Arka yüzde herhangi bir işlemimiz yok. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması oldukça kolay bir model.
Kenar ilmeğini de ters ördüm. Model kendini göstermeye başladı. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir arttırma yapıyorum. Yine ikinci ile birinci ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bunu da yaparken önden alıyorum ilmeğimi. Şöyle değiştirdim. üç ilmeği birlikte örüyorum. Evet, üç ilmeğimi birlikte ördüm. Bir doladım yine. Şimdi burayı düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Arttırmamı yaptım. Yine birinci ile ikincinin yerini değiştiriyoruz. Tekrar şöyle şişime taktım. Bu üç ilmeği birlikte yine düz örüyorum. Arttırmamı yaptım. üç ilmek düz. Arttırmamı yaptım. Yine ikinci ile birincinin yerini değiştiriyorum. üç ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Bir arttırmamı yaptım yine ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın model artık iyice anlaşılır oldu. Arka yüzden de bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimizi iki kez birlikte tekrar etmiş olduk. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Bir de kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Evet. Dediğim gibi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle bol ajurlu bir model. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü bu şekilde.
Şimdi e, bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda koton iplerle e, denerek e, uygulayabilirsiniz. E, anne yeleklerinde uygulayabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz güzel ve de kolay bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.